Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber hızlı ve tekmeli on tane on paket kart açıyoruz. Ee, evet arkadaşlar, en çok yorum yapana bu kartları hediye edeceğim. Hemen şundan başlayalım arkadaşlar. Hmm. Şöyle açıyoruz. Hı. Şöyle açtık hemen ilk kartımız neymiş, hemen bakıyoruz. O kamera netlesin. Deniz Lav ve Altay Bayındır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk kartımız bu. Evet arkadaşlar. İkinci kartımız da hemen bu. Şöyle. O Zaynutdinov. Şöyle arkadaşlar. Dedim, burada bir tane Trabzon'da oyuncu görüyoruz. Fontas. Hemen ikinci kartımızla devam edelim. Hızlı ve tekmeli. Hmm. Hemen arkadaşlar. Şöyle. Oo, çok iyi bir kart çıktı. Kılısman doksan üçlük bir oyuncu. Ve Hakim Ziyech çıktı, Galatasaraylı bir oyuncu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi en çok yorum yapana bu kartları hediye edeceğiz. Hmm, on paket açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen Nunes ve Panenka ustası çıktı. doksan ikili Çilli Panenka ustası. Arkadaşlar şimdiki bu paketi açıyoruz. Hmm. Hmm. Hemen arkadaşlar. Ne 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 gelecek? Ante Rebic ve karşısına Erling Haaland çıkıyor. Haaland doksan dokuzluk. Hemen arkadaşlar hemen bu kartımızdan hedef bir de Ronaldo arkadaşlar diyoruz ve bir tane Zaha çıktı, Galatasaraylı oyuncu Zaha. Eden Zaha. Bir de bir tane Meazza diye bir tane oyuncu arkadaşlar. Hemen Hmm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm. Ve yeni kartımız geldi. Hedef Ronaldo. Acaba ne çıktı? Hemen şöyle Ronaldo. Cristiano Ronaldo çıktı. Ve yanında Erling Haaland çıktı arkadaşlar. Hemen şimdi hızlı ve tekmeli bir tane daha kart açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hızlı ve tekmeli Van Persie no nostaljik kart. En çok yorumu sen yap ve bunları kazan. Ne? Mer Bertul Yıldırım. Şöyle. Arkadaşlar son iki paket kaldı. Hmm, hemen bakalım ne çıkacak. Hemen. Heyecan ben görüyorum ve Cengiz Ünder. seksen dokuzluk yeni Fenerbahçe'nin transferi. Bir de kim bu? Edin Dzeko. Edin Dzeko kaçlık? seksen dokuzluk. Hemen son paketimizi açalım arkadaşlar. Hmm. Son paketimizde hemen söyleyeyim. Szoboszlai okuyamıyorum arkadaşlar ve nostaljikler Hakim Ziyech. Bu videonun tam on like gelirse bu videoların devamı gelecek ve arkadaşlar en çok yorum yapan şu kartları kazanacak. Hadi herkese.